Peki anti terör operasyonunun ardından Karabağ'da neler oluyor? Oradaki gelişmelere bakalım. Bölgedeki Ermeni nüfus etnik temizlik yalanlarıyla korkutuluyor. 13 binden fazla Ermeni bölgeyi terk ederek Ermenistan'a kaçtı. Ancak sahadan gelen görüntüler endişelerin aksini gösteriyor. Hocalı'da yapılan ikinci görüşmeden ortak çalışma grubu kurma kararı çıktı. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa liderlerindense Paşinyan'a destek mesajları var.
Üçüncü. Görsen abi.
Operasyon bitti, ateşkes sağlandı. Azerbaycan, Ermenistan işgalinden kurtardığı Karabağ'a ihya çalışmalarına hız veriyor. Bakü yönetimi Ermenilerin can güvenliği garanti altında diyor ancak bazı Ermeniler Azerbaycan kontrolü altında yaşamak istemiyor ve Karabağ'ı terk ediyorlar. Şimdiye kadar 13 binden fazla kişi bölgeden ayrıldı. Laçın üzerinden Ermenistan'a geçiyorlar. Etnik temizlik söylentilerinden korktukları için ayrıldıklarını söylüyorlar. Bu iddialar Erivan yönetimi tarafından dillendiriliyor. Ancak Karabağ Ermenileri bu iddiaları yaptıkları açıklamalarla aslında yalanlıyor.
Hamısı kömək eləyirlər.
Necə davranırlar?
Hem yaxşı bizə də çörək verirlər, hər şey verirlər.
Azerbaycan polisi ve askeri zor durumda kalan Ermenilere yardım elini uzatıyor. Göç eden bir Ermeninin arabası yolda kaldı. Polisler ona yardım etti. Bölgedeki Ermeni nüfusa gıda ve yakıt yardımları da sürüyor. Pazartesi günü Hocalı'da ikinci barış görüşmeleri yapıldı. Azerbaycanlı yetkililer ve Karabağ'daki Ermeni nüfusun temsilcileri bir araya geldi. Görüşmeden bölgedeki sivil faaliyetler için ortak çalışma grubu kurulması kararı çıktı. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı görüşmeden sonra yazılı açıklama yaptı. Buna göre Ermeni temsilcilere ortak sahra hastanesi kurma, seyyar yemekhane oluşturma teklifi yapıldı. Tarafların kısa sürede yeniden bir araya gelmesi bekleniyor. Atılacak adımlar ele alınacak. Bir yandan da silahsızlandırma operasyonu sürüyor. Karabağ'da Ermeni silahlı gruplarından çok sayıda silah, mühimmat ve ekipman ele geçiriliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı o anların görüntülerini paylaştı. Karabağ'ın silah yuvası haline geldiğini bir kez daha gözler önüne serdiler. ABD'dense Ermenistan'a dikkati çeken bir ziyaret vardı. Ermenistan'da özellikle hükümet destekçileri Rusya'ya öfke duyuyor. Yalnız bırakıldıklarını düşünüyorlar. Paşinyan yönetimi de son zamanlarda rotasını batıya kırdı. Paşinyan ateşkesten sonra Biden yönetiminin kilit üyelerinden Samantha Power'ı ağırladı. Power, Başkan Joe Biden'ın mektubunu verdi. Mektupta Ermenistan demokrasisine övgüler dizildi. Karabağ'da hayatını kaybeden Ermenilerin yası tutuldu. ABD'nin Ermenistan'ın yanında duracağı belirtildi. Öte yandan ABD'deki en büyük Ermeni lobisinin yöneticisi sosyal medyadan Paşinyan'ı hedef almıştı. Adeta darbe ve suikast çağrısı yapmıştı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller'a o paylaşım soruldu. Miller, seçilmiş hükümetleri devirmeye yönelik her türlü girişimi her zaman kınadık cevabını verdi.
Ermenistan'ın bir diğer savunucusuysa Fransa. Onlar da Erivan yönetiminin yanında yer alıyor. Bakü'nün operasyon sonucundaki zaferi Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u da rahatsız etti. Ermenistan'ın toprak bütünlüğü konusunda endişeli olduklarını söyledi. Azerbaycan'ın saldırabileceğini öne sürdü. Hem Türkiye'yi hem Azerbaycan'ı hedef aldı. Ancak açıklamaları Bakü'den sert tepki gördü. Karabağ'daki gelişmeler uluslararası haber ajansları tarafından da yakından takip ediliyor. AP Erdoğan'ın Nahçıvan'a ziyaretini yazdı. Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğini sürdürdüğünü vurguladı. Güney Kafkasya'da Rusya'nın etkisi azalırken bölgede Türkiye'nin nüfuzunun arttığı değerlendirmesini yaptı.